kırk yılın başı bir dışarı çıkarıyoruz, onda da bizi bu hana getiriyorsun. Pes doğrusu.
Nancı!
Hoş geldiniz bey.
Baban yok mu güzel kız?
Pakete çıktı. Ben yardımcı olacağım.
Yiyecek neyiniz var?
Çok güzel göğsümüz var.
Tavuk mu?
Ya ne olacaktı? Bir de dana döşümüz var.
O zaman sofrayı danayın döşeyin.
Hemen bey.
Bize bir de tavla.
Hemen bey. İki büyük dana döş lütfen.
Tavla mı? Ne çağ dışı bir oyun.
Çağ dışı mı? Tavla bulunalı daha iki sene olmadı kurt.
Ben şeker patlatacağım. Şu kendi şuraya, şu kendi şuraya, şu kendi şuraya. Taş, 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 taş! Excellent! Woo! Woo! Stresimi attım ha. <laughs>
Bu kendi kendine mi oynanıyor?
Aynen. <laughs>
Bak koçum, bu diyarın en güzel kuzu çevirmesini Cihan'da yersin.
Aa ben burayı biliyorum ya. Vedat Milorus buraya lezzet nişanı vermişti. Ama kuzu çevirmeyi asıl Gürhan'da yiyeceksin.
Gürhan bozdu. Asıl kuzu çevirmeyi Batuhan'da yiyeceksin.
Batuhan bozdu ya.
E Batuhan daha yeni açıldı.
Açılır açılmaz bozdu işte.
Şş, Antonianus, şunlar Tarkan'la kurdu değil mi?
Tak kendisi.
Bana bak evlat. Düşmanının adını ağzına almayacaksın, tamam mı? Her zaman dikkatli olacaksın, unutma.
Hoş geldiniz beyim.
Noş bulduk. Sen de kimsin? Hancı yok mu?
Ben hancının kızıyım. Handan.
Hangi handan?
E, bu handan.
Hmm. Güzel.
Ne alırsınız bey?
Biz bir şey almayacağız ya. Tarkan'la kurdu alıp çıkacağız.
Ya ben sana ne dedim? Ağzına alma demedim mi?
Ne? Tarkan'la kurdu mu alacaksınız? Hayır. Önce benim döşümü çiğnemeniz gerekecek.
Bunu bir döşünelim o zaman.
Olur.
Olur.
Ay. Ay. Ay.
Oyna!
Dans et!
Eğlendir bizi!
Hey! Kadına şiddete son. Atıl kurt!
Buna zevkle katılırım. Yılan değil miydi o ya?
Yılan bile o. Herkes dahil. Gel gel bir şey söyleyeyim.
Oha!
Sen bunu başka kimseye söyledin mi?
Bir tek sen.
Ciddi misin bu konuda?
Vallahi ciddiyim.
<laughs> Sen kral adam çıktın ha.
Kurt ne yapıyorsun kurt?
Ya adama hayır diyemiyorum. Niye bilmiyorum ya.
Saldır ona.
Hayır hayır ya, otur sakin ol.
Oradan, oradan. Huylanıyorum oradan ama. <laughs> Ya.